Üç, Saman Torbası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, parka geldik. Bugün parktaki oyuncaklarla oynayacağım. Beni takip et. Evet arkadaşlar, şimdi sayı kay sarı kaydıraktan kayacağım. Merhaba arkadaşlar, sarı kaydıraktan kaydım. Kırmızı kaydıraktan merhaba. Kayıyorum. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu, bu kay, yeşil kaydırak biraz küçük çocuklar için. Yeşil kaydıraktan kayıyorum. Kay Şimdi benim korkulu rüyama geliyor, geliyoruz. Gelin arkadaşlar. İşte bu. Buna çıkabilen var mı?
Buradan çok mu korkuyorsun?
Çok korkuyorum.
Niçin?
Çok korkuyorum.
Hadi hiç denedin mi? Dene bakalım, bir aşağıya doğru inebilecek misin? Hadi bakalım.
Bir kere denedim ama video çekmedim.
Hadi bakalım şimdi deneyebilelim hadi.
Korkuyorum.
Yapabiliyor musun? Bir göster arkadaşlarına.
Hayır. Yapamıyorum.
Takipçilerim merak ediyormuş. Yusuf Bera bunu başarabilir diyorlarmış.
Hayır, hayır, hayır. Ben burada kurt sabahına gibi duracağım.
Evet, ne oldun şimdi orada sen? Kukuleta mı oldun?
Evet.
Evet, bak başarıyorsun. Bravo sana. Çok güzel.
Yani başardım.
Çok güzel. Evet. Söyle bakalım takipçilerine ne söylemek istiyorsun?
Ben buradan çıkamıyorum. Çok korkuyorum. Ama ileride çıkabilirim galiba.
Hadi bir daha dene bence. Hatta şu kulenin kulenin en üstüne kadar da çıkabilirsin sen. Ben sana inanabiliyorum.
Hayır baba, hayır.
Ben sana yardım ederim. Evet, çok güzel. Çok güzel ilerliyorsun. Evet, bravo sana. Şimdi sağa doğru gitmen gerekiyor. Evet, çok güzel. Hadi ben de arkandan geliyorum bak. Kamerayla arkandan geliyorum. Aşağı mı ineceksin?
Aşağı ineceğim.
Aşağı inme bence. Yukarıya doğru tırman hadi. Evet, bak ben de geliyorum. Ben de geliyorum, arkandayım. Kulenin en üstüne doğru. Evet arkadaşlar, Yusuf Bera ilk defa buraya kadar çıkabildi. Bravo Yusuf'a. Evet Yusuf, devam et. Yukarıdan tutabilirsin. Önünde bir, evet, kırmızı var. Evet, kırmızı halattan tutuyorsun. Evet.
Evet. Yukarı doğru kalk.
Ben tutacağım.
Yukarıda var. Yukarıda. Kafanı bir kaldır yukarı. Evet, gördün. Bravo. Kalk ayağa. Ayağa kalkmalısın. Evet, o aradan geçebilirsin. Bravo sana.
Niye yap?
Bravo sana. Evet sayın seyirciler. Yusuf Bera korkulu rüyasını atlatıyor şu an. Evet Yusuf, ne söylemek istersin burada? Ne söylemek istersin burada?
Biraz korkuyorum birazcık ama.
Evet, bir büyüğünüzden yardım almalısınız.
Büyüğünüzden yardım almalısınız. Ben aşağı atlıyorum.
Evet, bravo sana.
Evet arkadaşlar, şimdi salıncakta sallanacağım birazdan. Ama salıncakların kuralları var. Hızlı sallanmamalıyız. Birbirimizden yardım almalıyız.
Evet, başla bakalım sallanmaya. Evet. Peki hoşlanıyor musun salıncakta sallanmaya?
Rüzgar vuruyor.
Seviyor musun sallanmayı? En çok neyini seviyorsun?
Rüzgar.
Rüzgar mı geliyor? Serinletiyor mu yani? Oo, evde var mı salıncağın senin? Çok güzel. Evde herhalde en sevdiğin oyuncak salıncak olması gerekiyor. Öyle mi? Çok güzel. Evet, takipçilerine söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ee, biraz var.
Ne var? Söyle bakalım.
Salıncakları lütfen büyüğümüzden yardım alarak sallayalım. Abone olup like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi sağlı sahaya geldim. Hem beni takip edin şimdi.
Konuş biraz. Konuş, ne hissediyorsun?
Bu ne?
Ne hissediyorsun? Konuş. Konuş.
Benim üstümü kapalı.
Konuş biraz, konuş. Ne hissediyorsun?
Üstümü kapalı.
Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun?
Rüzgar hissediyorum.
Rahatlatıcı mı?
He.
Gerçekten mi?
Evet de bu.
Hadi bir gol ol bakalım, bir gol ol, gol. Gol ol, gol ol. Gol, gol, gol. Karşıda. Kale karşıda, gol ol. Evet. Koş, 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 koş. Evet, Yusuf Bera gole gidiyor. Gol.
Ha, burası hesaplaşma haritasıyla aynı büyüklükte değil mi?
Evet, ne hissediyorsun? Tamam, hislerini bize söyler misin? Biraz açıklar.
Hislerim sağ serinlemek.
Buraya bakarak, buraya bakarak. Buraya bakarak kamera.
Hislerim serinlemek.
Başka?
Başka bir şey yok. Ama burası bir tane son zamanlarda popüler olan bir oyun var.
Neymiş?
Adı Brawl Stars.
Ha, Brawl Stars, evet.
İndirebilirsiniz.
Tamam.
Biz çok güzel bir oyun. Sevmeyenler e, çocuklar için oyunlar oynasın. In, in, in sevenler de Brawl Stars'ı indirebilir. Bye.